on dokuz Eylül Gaziler Günü'nün yüz üçüncü yılı dolayısıyla Samsun'da anma programı düzenlendi. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gazilik ve mareşallık unvanı verilişinin yüz üçüncü yıl dönümü ve Gaziler Günü Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. Çelenk sunumunun ardından saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı okundu.
Zat-ı halinize on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verilişinin yıl dönümünü kahraman gazilerimize şükranlarımızı ifade etmek üzere Gaziler Günü'nü kutluyoruz. Mensup olmaktan büyük bir onur ve gurur duyduğumuz aziz Türk milleti şanlı zaferlerle tarihin akışını değiştirirken ölürsek şehit, kalırsak gazi oluruz düsturuyla büyük mücadeleler vermiş. Bayrağımızı, vatanımızı ve istikbalimizi canı pahasına koruyarak bizlere kahramanlıklarla dolu bir geçmiş emanet etmiştir.
Programın ardından gaziler protokol eşliğinde yürüdü. Ömer Halis Demir çok amaçlı salonunda gaziler için program düzenlendi. Programda türküler söylendi, şiirler okundu, halk oyunu gösterileri sergilendi.
on dokuz Eylül Gaziler Günü, Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gazilerle Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter rejimini ve yapısını ve toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerine ve terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis ve güvenlik korucuları ile on beş Temmuz hain darbe girişiminde vücutlarını kahramanca siper eden tüm malul gazilerin gurur günüdür.
Alplık hisleriyle doludur içim. Şehit sedasıyla büyüktür acım.